Sana teşekkür ederim. İnşallah bu söylediğim türküleri orada dinlerken bizi hatırlarsın. Ben sana bir iki tane türküyü okumayı arzu ediyorum.
Allah'ın
<clears throat> Erzincan'a girdim, yine güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar, bir gelin ağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar. Uy anam anam, nasıl dayanam. Yüce dağ başında çadır açarım. Yüce dağ başında çadır açarım. Seni vermezlerse alır kaçarım. Kahve bulamazsam çubuk içerim. Uy anam anam, nasıl dayanam. Kahve bulamazsam çubuk içerim. Uy anam anam, nasıl dayanam. Zahidem kurbanın olacak halim. Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden gidenden oy haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Kerpiçtendir evlerinin yapısı. Gün doğmadan kapanıyor kapısı. Kurban olsun sülalenin Hepsi bulamadım Zahidem'den güzeli. Bulamadım Zahidem'den güzeli.
Neşat Baba.
Her sabah yavrum gel geç buradan. Ayrılmışam kaşı gözü karadan. Elin ayrılığı yavrum 3-5 gün sürer. Bizim ayrılmamız hayli bir zaman. Yar eğlen eğlen, dur gitme gelem. Elin ayrılığı 3-5 gün sürer. Bizim ayrılmamız hayli bir zaman. Yar eğlen eğlen, dur gitme gelem. Başına bağlamış da yavrum ufacık yazma. Yazmanın etrafı da yavrum pul ile düzme. Kız sana dedim ki eline gezme. Eline gezersen ar gelir bana, zor gelir bana. Yar eğlen eğlen, dur gitme gelem. Yar sana dedim ki eline gezme, eline gezersen zor gelir bana. Yar eğlen eğlen, dur gitme gelem. Teşekkür ederim. Dinlediğin zaman bizleri hatırlarsın. Çok sağ ol, çok iyi, iyi akşamlar diyorum.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Bizleri bu akşam çok güzel vakit geçirdik beraber. Sizlerle olmaktan çok memnun olduk.
Sizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere hocam inşallah gelecek yıl.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Sağ olun.